Günaydın.
Tava sıcaktır, dikkat et, tamam mı baba?
Günaydın. Doğum günü kızına günaydın. Günaydın arkadaşlar.
Gel şimdi beraber yapalım.
Kahvaltımızı yaptık. Nefes maşallah çok güzel yumurta yedi.
Bak şimdi böyle batıracaksın, tamam mı?
Babası ona bir tane daha yaptı. Bu sefer patlatmalı yapmış.
Hadi gel beraber yapalım.
Bilmiyorum patlatmalı sever mi?
Tavaya dokunma, sıcak, tamam mı? Hadi gel. Bir, iki, evet.
Aa!
Batır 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 böyle batır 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 batır. Her yere yay bunu.
Çiğ resmen. Ha, ye bakalım.
Şimdi bunu ağzına at.
Sevdin mi? Birazdan dışarı çıkacaklar babişkosuyla. Bahadır, bugünkü planın nedir? Anlat bakalım.
Vallahi hiçbir planım yok. <laughs>
<laughs> Dışarı çıkacağız dedim ya aşkım.
O kadar.
Scooter sürmeye çıkacaklar.
Zaman geçireceğiz işte ya. Hemen gel.
Ee, oradan pasta alıp gelecekler. Nefes'in pastasını. Ben de bu arada evi toparladım. Kahvaltımızı yaptık gördüğünüz gibi. Saat şu anda on, onu geçti mi aşkım saat?
On buçuk.
On buçuk olmuş. Şimdi bir evi süpüreceğim. Sonra bir duşa girmeyi planlıyorum. Bu arada sarmayı da ocağa koyacağım ve günümüz böyle başlayacak arkadaşlar.
Oradakini yeme. Bırak bırak. Buradakini ye. Buradakini. Babacığım.
Şimdi arkadaşlar ilk olarak sarmamı koydum. Daha kahvaltı masasını falan bile kaldırmadım. Gördüğünüz gibi buralar dağınık. Dedim ki hemen bir sarmayı koyayım. Ee, bolca yağ koy dedi annem. Salçalı su yaptı daha güzel olur dedi. Ve bir tık tuz atabilirsin. İçi birazcık tuzsuz olmuştu. Tuzu az gelmiş dedi. Söylediği şekilde yaptım. Hafif su kenardan gözükecek kadar da su ekle dedi. Ee, söylediklerinin hepsini yaptım. İnşallah güzel olur, lezzetli olur. Bismillahirrahmanirrahim diyerek bunun kapağını kapatıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra da altını kısarsın. Kısık da kendi kendine pişer dedi arkadaşlar. Şimdi ben de kahvaltı masasını falan toplayayım. Şu mutfak işini halledeyim ve sil süpür işlemine başlayayım. Şöyle salonu bir geniş açı göstereyim. Masayı buraya aldım çünkü bu duvarı süsleyeceğim. Tabii ki sandalyeler buradan çıkacaklar. İlk defa da böyle oldu salonun şeyi. Aslında şu ara hol bayağı açılmış oldu ama buradan masa şu koltukta oturanların önüne denk geliyor. O yüzden çok da olmadı yani. Masam çok büyük o yüzden. Şimdi buradayım anneciğim, salonda video çekiyorum. Ee, geniş açıdan çıkalım bir. Ee, sandalyeleri alacağım dediğim gibi. Beyaz masa örtümü sereceğim ve kenarına böyle pembe e, ne deniyor ona? Masa pilesi. Bir dakika geliyorum bir tane. Masa pilesi gibi bir şey aldım pembe. Ee, onu sereceğim. Sandalyeleri de şuralara falan koyarım artık. Bilmiyorum. Dediğim gibi evi toparladım. Ve onun dışında yani toparladım. Nefes'in odası bir tık dağınık ama zaten e, çoluk çocuk çok şey yapacak. Nevresimleri falan şey yapmıştım, çıkarmıştım. Onları sereceğim. Kalemlerini falan toplayacağım. Geri kalan olduğu gibi kalacak. Zaten Özgür ve Zeynep hala hani üçü bir araya <laughs> gelince o da zaten kendinden geçiyor. O yüzden çok toplama işine girişmeyeceğim yani. Burası da bizim biliyorsunuz namaz odası, giyinme odası. Burayı da böyle temizledim, toparladım. Namazlıkları falan yerleştirdim.
E, yatak odası da tamam. Yatak odasında yine montları falan asarım. Bizim mont kısımları bir tek bize yetiyor çünkü. Burası da böyle. Yani evim toparlı, toplu. Banyoda dün tertemiz yapmıştım zaten. Arkadaşlar temizlik işim bitti. Ütülerimi de yaptım. Hatta ben bir duşa girip bile çıktım. Çok terlemiştim. Ama makyajımı şu an yapmadım. Daha erken saat bir buçuk. Ee, bunu giyeceğim. Bu elbiseyi ve üzerine de bu eşarbı takacağım. Böyle mor giyineceğim. Nefes'in kıyafeti pembe. Bahadır da beyaz Lacoste giyecek. Şimdi size içerideki hazırlıkları göstereyim. Şimdi Nefes <laughs> masada oynamış. Bu ütülediğim örtü yine kırışmış. Şöyle çekiştire çekiştire tekrar bir düzeltmek lazım. Niloyalı balonları şu standa koyduk ama Niloyalar pek gözükmedi. Acaba diyorum böyle duvara bir iki tane Niloya mı assak? Bir de şöyle üç yazılı balon var ve şöyle pembe balonlar var. Şurada da işte masanın eteği var. Şimdi sıra Nefes'in saçlarını yapmaya geldi. Çünkü doğum günü kızları saçlarını yaptırır. Değil mi Nefes? Sensin. Bugün doğum günü. Kimin doğum günü bugün?
Nereye mi yapacağım?
Niloyalı yapacağız.
Saçı mı?
Saçına Niloyalı elbisenin tokaları var ya, onunla takacağım. Tamam mı? Getiriyorum malzemelerimi.
Tamam, saçı.
Tamam. Biz kızımın doğum gününe hazırız. Ama önce bir Nefes'in elbisesine bakın. Dön bakalım. Saçlarına bakın.
Hmm.
Bir güzelliğine bakın. Şimdi gel babana doğru yürüyelim manken gibi. Hazır mısın? Gel. Hmm, dön şimdi. Bugün kimin doğum günü?
Benim.
Kaç yaşına giriyorsun? Üç.
Üç yaşındayım.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Peki sen büyüdüğünü hissediyor musun?
Abla oldu artık o abla. Kocaman abla oldu.
Lay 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 lay. De ki doğum günümü kutlayan herkese teşekkür ediyorum.
Ben kutlayan herkese teşekkür ediyorum.
Başını yiyeyim seni.
Ee, başka ne desin babası?
İzlediğiniz için teşekkür ederim desin.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Öyle.
Peki elbiseni falan beğendin mi?
Evet.
İyi ki varsın. Seni seviyoruz. Çak. Çak. Son durum bu arkadaşlar. E, masayı henüz kurmadık. Şu etekten şey yaptık. Bu arada çok kolaymış takması. Yapışkanlıymış. Bir de bu böyle naylon bir şey. E, uygundu da yani. E, internetten aldım. Böyle. Tabii yiyecekler falan gelecek. Şimdilik böyle.
Sen ben de anlarım.
Aşkım şu örtüyü biraz düzeltelim mi? Biraz
Benimle çekilmek istemediğini belirttiğin için teşekkürler.
gevşedi. <laughs> Susun, video çekiyorum. Ya bak. <laughs> Nefesimin pastası. Niloya, Mete ve Tostik. Beğendin mi pastanı? Nefes istedi. Nefes seçti. Ee, pastamız böyle.
Bak annem.
Ala. Bana poz ver.
Teyzene bak. Şimdi bir de dik dur.
Tamam.
Şimdi dik dur, dik dur, şöyle dur.
Heh.
Heh.
Anne çık.
Anne çık.
Gülümseyin. Elini çek anneciğim ağzından.
Ben geleceğim şimdi ortanıza. Ben şimdi şöyle arkanıza.
Şey alsana biraz.
Ben, ben de geçeyim. Beni de çekersin.
Ararız anne.
Ala bana bakman lazım.
Uyumuşlar da uyanmışlar gelecekler.
Bana Nefes sen de bak. <laughs> Pozlara bak ya.
Allah!
Ha, hadi siz de geçin. Nefes.
Yakayım mı şunları?
Evet. Alkış. Nefes, mum yakıyoruz. Üfleyeceksiniz şimdi. Ben şöyle tam karşılarına geçeyim.
Daha güzel bir tane.
Dur. Bak Nefes, mumun yanıyor. Bahadır ver çakma. Alkış yapın, oynayın. Hadi bir, iki, üç. Dur bir dakika. Ala sen de üfle. Bir, iki, üç. Alkış. İyi ki doğdun anneciğim.
Sarılın nefese. Nefese sarılın.
Aşklarım.
<laughs> Bahadır bizle de üflesin ya. Bizim hiç fotoğrafımız yok çünkü. Siz şimdi inin Özgüdür Zeynep. Teyzene bak.
Bak.
Bakmak istiyorum.
Tamam.
Ama.
Bir, iki, üç.
Şöyle.
Bir daha.
Bravo.
Alkış. İyi ki doğdun annem.
Bunları göstereyim.
Olsun aşkım. Tamam.
Bunları
Güzel ver.
Açma, düzgünce ver ona.
Ala gel sen de ver anne. Aç bakalım nefes.
Bak balon at, balon at yere.
Gel.
At.
Bunlar sonra.
Aç nefes, aç baksana kızım.
Aç kızım.
Tamam, sana hediye o. Aç bakalım.
Nefesin hediye almış ya.
Aç, çok beğeneceksin.
Bak.
Hadi amcam da almış, hadi aç bak.
Nefesi.
Nefese ver de ki al nefes.
Aa, benim.
Al.
Ne o kimin?
Senin babacığım.
Nefes bak.
Senin kızım senin.
Senin hepsi senin.
Nefes bak.
Ay Özgü Duru ne güzel elbise almış.
Aynısı.
Nefes. Açalım mı? Onu da aç.
Çanta bu çanta. Ay şaka benim.
Ay çok güzel.
O benim diyor, benzetti.
Aa.
Aynısı sende de var değil mi Zeynep hala?
Bende de var.
Aa, o da çok güzel.
Evet.
Evet. Onlarla nefes
Nefes bak, bunun aynısı da Özgü Duru'da var.
Bunlarla nefesle e, okula gidebilir
Evet.
Evet.
bunlarla.
Zeynep hala otur.
<laughs> Kombin yaptı.
Şakayı
Faruk abi sen de ver.
Neden böyle?
Nefesciğim buyur.
Ben de size hediye aldım.
O kimin? Bunu Büşra ablası aldı.
Birazdan vereceğim.
Büşra kim?
Aa, teşekkür ederim.
Ha, şey. Rica ederiz.
Bu başka bir şey.
Şöyle şuradan açalım.
Başka bir şey değil mi?
Bunu e, bunu bir abla almış. Buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. <gasps> Nefes ne kadar güzel.
Ay.
Çok güzel.
Baksana bir.
Gerçekten çok güzel.
Çok güzelmiş.
Teşekkür ettiğimizi söylersiniz.
Teşekkür ederim. Bu, e, bu, <laughs> teşekkür
Onu bir <laughs> hediye daha var.
Keser.
ederiz. Bak bir de bunu almış.
Aa, aa.
Bu da Faruk amcandan.
Aa. Aa. Nasıl yani?
Bak karpuz bebek bu.
Ya, aha.
Kabul mi diyor?
Nefes o ne?
Yeni aldım ya.
Ağzına ağzına. Alaya bak. Çok oldu.
Gördün mü? Benim de size hediyem var. Özgü Duru bu senin. Zeynep hala bu da senin.
Hayır hadi.
Zeynep hala bu da senin.
Vallahi billahi.
Nefes bu da senin. Hadi bakalım üçünüz de açın.
Aç Zeynep hala, bırak balonu.
Zeynep hala açayım mı? İster misin? Ver açayım.
Aa.
Babiş açsın Eren. Ay.
Ay çok güzel.
Saçım.
<laughs>
Nefes arkadan, arkadan aç. Aç, yırt.
Bak ne güzel o.
Hı.
Annem
Zeynep hala sen de aç.
Al.
teyzem sana.
Elsa saçıyla bebek aldım size.
Elsa saçı.
Gerek yok zaten artık.
Takalım mı anneciğim?
Kendi şey yap.
Evet.
Bu da benim.
Allah Allah.
Bu senin bak, bu senin.
Kaleyi içten, kaleyi içten diyorsun ha? Öyle.
Ala gel takalım Elsa saçını gel.
Bir de bana bakalım.
Elsa saçını takalım annem.
O benim mi anne? Yok yok bu benim.
Annem. Hayır, seninki de içinde.
Seninki orada bak içinde.
Bak burada. Ay.
Evet Elsa saçı.
O hangisiydi?
Ama benim de böyle.
Ha? Hayır. Elsa saçı.